Scars of Honor ekibi bir soru cevap etkinliği yaptı. Hem sıkça sorulanları yanıtladılar hem de oyuna dair bazı detaylardan bahsettiler. Zaten bunların bir kısmını biliyorduk, yani öyle çok da acayip şeyler öğrenmedik. Bu sistem kesin şöyle olacak vesaire diye netleştirdiler. Mesela onlardan biri pay to win olacak mı kaygısıydı. Asla olmayacak şeklinde bir kez daha tekrarlandı. Çünkü ekibe göre en ufak bir XP artışlı bir premium veya scroll dahi parayla satılamaz. Yani bir ürünün makro ya da mikro ölçekte olduğu fark etmez. Bunun adı pay to win'dir diyor. Ekibe katılıyorum. En çok merak edilenlerden biri de oyunun ne zaman çıkacağı. Öncelikle bir demo sürümü paylaşılacak. Birkaç ay içinde olacak diyebilirim. Zira bahsi geçen test bahar aylarında yapılacak. Mart sonu ya da Nisan'ın ortasına doğru aktif olur diye düşünüyorum. Bu testte iki tarafı da göreceğiz. Oynanabilir 4 tane sınıf ve ikişer tür olacak. Normalde 10 sınıf, 2 faction, 8 de tür söz konusu. Kısıtlı bir sürümden bahsediyoruz. Life skill olacak. Bildiğimiz standart meslekler. Oyun içi ekonomiye katkısını bilmiyoruz. Bunların dışında dungeon sistemi iyice netleşti. Zindanlar dinamik bir türde tasarlanmış. İşte her girdiğinizde mekanikleri, başlangıç noktası, kısacası birçok şey değişken olacak. Hatta devam edip etmemek gibi bir opsiyonla birlikte sunulacak. Mesela koridorun sonundaki bu kapıyı açalım mı yoksa tüyelim mi? Bu noktada oyun size risk alırsan ödül artar, güç istersen zayıflar gibi önerilerde bulunabilecek. Bence güzel bir sistem. İlk kez yapılmadı fakat bu yapının işleyişinde bir takım sorunlar olduğu için pek de uygulanabilir olmadı. Scars sisteminden de bahsedildi. Basit bir kart mantığından ziyade karakter derinliğini etkileyebilecek bir yapıda olduğu söyleniyor. Çünkü bu kartlar yetenek ağacındaki seçimlerinizi güçlendirebiliyor. Tap Target, yani hedefi tıklayarak seçtiğiniz oynanış ön plana çıkıyor ama bazı yetenekler aksiyon tabanlı kalacağı için hibrit bir yapıda görünüyor. Geleneksel RPG gibi düşünün. Önceki açıklamalarda arenalardaki savaşların eşitlikçi bir rekabet ortamında olacağı söylenmişti. Faction PvP konusunda hala bazı soru işaretleri var. Oyun yıl sonuna doğru tamamen bedava olacak bir şekilde çıkacak. Parayı da kozmetiklerden, envanter genişletme slotlarından falan kazanacaklarmış. Eğer iyi bir oyunsa sorun yok. Oyuncu zaten destek olur. Peki ben neden bu oyunla ilgilenmeye başladım? Baktığımda çok mu acayip bir oyun? Yo. Ancak kısa sürede ciddi bir yol kat edildi. Ekip işini biliyor diyebiliriz. En azından yazılım tarafında. Oyuncu dostu tavrını da sevdim. Klasik RPG desen onu da severim. Bana yeter ki yeni bir MMO verin. Gerisi hikaye. Tasarımlar da ilgimi çekti. Grafik için kötü diyemem. Sadece uzaklık detayları ve dokulardaki zayıflığın giderilmesi gerekiyor. Ki o da geliştirilecekmiş. Bu son hali değil diyorlar. Açıkçası Kore oyunlarındaki şu aşırı benzerlikten de sıkıldım artık. Unreal Engine'la yapılan işlerin çoğu aynı görünüyor çünkü ortamda hep aynı asetler dönüp duruyor. Burada Unity kullanılmış. Görüşürüz.